Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'de yeni gelen kutu açılımını yapacağız. Tabii ki A K M buz diyarını açmaya çalışacağız. Sadece altı bin üç yüz U C'miz var arkadaşlar. Gariban Mobile bu kadar yükleyebildi. Hemen sözü uzatmadan hızlıca sandığımızı açmaya geçeceğiz. Ee, eğer çıkartabilirsek A K buz diyarını, değil mi Boncuk? Boncuk bir saniye. Ee, tekrardan Thompson geldi bugün arkadaşlar. Daha doğrusu dün gece geldi. Eğer A K'yi erken çıkartabilirsek Thompson'ı da açmayı deneyeceğim. Boncuk buraya gel. Ve sözü fazla uzatmadan hemen A K buz diyarı için sandığımızı açmaya başlayalım arkadaşlar. Şu Kar doksan sekize mini var bende. Diğerleri yok. Tabi A K çıktıktan sonra diğerleri de çıkarsa daha da çok sevinirim. Ve şimdi sözü uzatmadan hemen ilk onluğumuzu vuralım. Gelsin. Hadi oğlum. Oo, geçli yapmışız. İyi ki başı geldi. on defa daha diyoruz. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Bu video sizler için özel geliyor. A K buz diyarımızı alalım. İnşallah buz diyarı çıkar. Bir doksan iki civarında da klasik sandık kuponumuz var. Bir de onu açacağım. M dört buz diyarımız var ama, e, buz diyarı da tekrar çıkarsa materyalimiz olur. Şu an beş tane materyalim var. Yapma. Şuradan bir tekli vuralım. Şöyle bir şaşırtmacalı ara kayması ne oldu lan? Ekran bug'a girdi arkadaşlar. Geç yapıyorum. Tamam dedik. Şöyle çıkalım, tekrar girelim. Niye bug'a girdik o? Bir onlu vuruyoruz hemen. Sadece buz diyarı A K istiyorum. Başka da hiçbir şey istemiyorum ya. Buz diyarı A K'ye ver bana. Başka bir şey istemiyorum. Ne olur hadi. Hadi sürekli klasik sandık kuponu veriyorsun. Tamam, o da güzel bir şey. Klasik sandığımız artacak. Şurada yüz on üç oldu. İki tane olunca mı açsak onu? Hmm, iki tane olunca açalım ya. Bir iki yüz olsun orası. Boncuk gel. Bir de şansını sen dene bakayım. Gel. Gel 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 gel. Şimdi, e, ne yapacağını anlatıyorum. Buradan mouse'un butonunu basıyorsun. Şu güzel ellerini ve A K buz diyarını çıkartıyorsun. Hadi elimi ısırma, elimi ısırma. Ya bu da durmuyor ya. Bak hadi. Bas bakalım. Boncuk olmadı. Dur ben ayarlayayım. Heh. Şimdi bas buraya bak. Bak şunu görüyor musun? Mouse'u. Heh, şuraya bas patinli. Bas lan. Tamam, ikincisini ben basayım. Sen istemiyorsun demek ki A K buz diyarı bize çıksın. İstemiyor musun? Bak geliyor şimdi. Geliyor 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 geliyor. Boncuk kulaklığı oynama bir saniye.
Boncuk şuraya bakar mısın? Konsantre ol. Gelsin. Hadi. Hadi. Boncuk gelmedi ya. Bir git. Bir git sen orada oyun oyna. Gel. Evet arkadaşlar. Şu an coplamış durumda. Ya Royal Pass'ı falan bırak ya. Bir tane daha tekli vuralım arkadaşlar. Bir tekli bir onlu, bir tekli bir onlu, öyle şansımızı çevirmeye çalışalım. Oğlum bir dakika. Bir dakika oğlum. Bak boya verdi ya. Bir onlu daha vuruyoruz arkadaşlar. U C yarısı gitti valla. Daha hiçbir şey, bir hareket yok. Sadece buz diyarını istiyorum ya P U B G Mobile. Diğer hiçbir şeyini istemiyorum ya. Malzeme de verme. Buz diyarını ver sadece bana şu altı bin üç yüz U C'yi. Başka bir şey istemiyorum. Hadi. Hadi. Yapma be. Bir tane geçti vuracağım arkadaşlar. Olmadı. Olmadı. iki bin dokuz yüz U C'miz kaldı. Aşağısı da çok geç doldu ya. altı bin U C ile yani iki tane zor da olacak. Zaten bir ellideydi. Bir sekiz yüz dokuz yüz U C'lik açmıştım daha önce. Hadi oğlum ver şunu ya. Hadi ver de gidek be. Hadi. Ya vallahi gümüş parçacık klasikten başka bir şey vermiyorsun. Materyal güzel. Tamam güzel materyal. Bir de A K'yi ver be. Hadi be güzelim ya. Ver şu A K'yi ne olur gidelim hadi. Arkadaşlar vallahi U C bitiyor. Hayalini kurdum, A K'yi alamayacağız galiba ya. Vallahi çıkmayacak. Saçma sapan bir şeyler veriyor ve diğer yükseltilebilir silahların hiçbirini dahi vermedi yani. A K'yi bırak. Hadi oğlum A K M ver ya. Yok vallahi çöp şu anda, sandık çöp. Evet iki tane oldu arkadaşlar buradan. Böyle gözlerimi kapatıp basacağım. Ne verdi? Ya tamam bu da olsun, tamam. Tamam. Bir tane de A K verir misin? Hadi bakmıyorum bak. A K ver, sürpriz olsun. Hadi. Ya abi <laughs> istemediğim şeyleri verme. İstemiyorum bunları. A K istiyorum ben. Ağlayacağım şimdi artık. Hadi uğurlu P U B G sandığı. Kaç tane daha açabiliyoruz? Son üç onlu arkadaşlar. Vallahi çıkmayacak galiba. Hadi oğlum. Hadi verdin A K'yi. Hadi. Hadi. Hadi oğlum ver şunu. Şurada ver. Şu sonuncu da ver. Hadi. Sonuncu da ver be oğlum be. Hadi be. Hadi be oğlum. Hadi. Ya boyasına moyasına badanasına şimdi ya. Evet. Son iki arkadaşlar. Şuradan da bir tekli daha vuralım şöyle.
Sonra son iki onlumuzu vuralım. Bitsin gitsin. Yetiyor değil mi lan iki tane onluya? Evet yetiyor. Hadi oğlum ver şu A K'yi. Ya Kar doksan sekiz minileri de vermedi. Onlar o, elimde olduğu için üç materyale dönecek. Onları da vermedi ya. Vallahi çıkmadı. Bitti. Buraya kadarmış arkadaşlar. Bu hala Royal Pass yükseltiyor ya. Son bir onlu vuruyoruz. Ve iki tane, üç tane daha mı? Tekli vurabiliyoruz arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi verdin onu bana. Hadi. Ya V S S M S istemiyorum. A K istiyorum be. Lan istediğim silahın harcı her şeyi verdin lan. Hadi. Yok vermedi arkadaşlar. Bir onlu daha mı vursak? beş yüz kırk. üç tane daha onlu vurabiliyoruz. Bir dakika, ben hemen bir U C takviyesine geçelim arkadaşlar. Yetmeyecek yoksa bu böyle. Evet arkadaşlar, U C'mizi yükledik tekrardan. Çıkmadı altı bin U C'ye. Lanet şey. Bakalım buradan dört bin iki yüz yirmi bir U C'miz var. A K'yi alabilecek miyiz? Haydi oğlum. Verdin onu bize. Hadi bu kadar masraf ettik. Boşa çıkarma çok istiyorum. Çünkü A K çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. M dört buz diyarı da var zaten. Tamam. Bunu da verdim. A K'yi de ver be. Hadi güzelim. Hadi A K'yi de ver. Hadi verdin onu. Hadi. Yavaş yavaş geliyor. Tamam. Gönder. Tamam al onu da al. Allah'ım yarabbim buraya nereye aktardın bizi ya. Ver aslanım hadi şunu da. A K ver. Vallahi ondan sonra hızlı hızlı açacağım ya. Hızlı hızlı basacağım ya. Thompson Mamson da denemeyeceğim ya. Buradan ver şu A K'yi. Hadi oğlum be. Hadi buraya boya da lazım da. Klasik sandık da güzel. Arkasına arkadaşlar hemen klasik sandığımızı da açacağız. İnşallah A K çıkar. Hadi oğlum. Hadi. Yine vermedi arkadaşlar. U C tükendikçe ben kafayı yiyorum. Aşağısı iki yüz olsun arkadaşlar. Oraya öyle atacağım tekrar. İnşallah buradan verir. Oradan da çıkarsa süper olur arkadaşlar. üç de parçacık gelir oradan. Hadi oğlum. Ver şunu da gidelim ya. Ver A K'ye gidelim hadi. Boyalarda bile dönüyorsun böyle hadi be. Şu A K'ye bakayım artık var ya gözlerim ağrıdı böyle. Kilitlendi şöyle A K'nin resmini görmek istiyorum orada. Hadi oğlum. Yine vermedi. Yine vermedi. Aşağısı kaç oldu? yüz otuz sekiz olmuş. Devam. U C bitiyor yine. Hadi oğlum ver şunu ya.
Hadi oğlum ver şu A K'ye gidelim be. Hadi be. Sadece A K buz diyarını istiyorum ya. Başka bir şey istemiyorum. Bak üç tane dört tane mi verdi yükseltilebilir? üç tane mi dört tane ne verdin onları bile hani gözüm görmüyor. Hatırlamıyorum. Ver bir tane hadi bas şunu. Haydi oğlum. Verdim bu sefer. Hadi buz diyarını ver gidelim ya. A K buzu ver gidelim hadi. Hadi aslanım. Yok vermiyor. Aşağısı yüz yetmiş sekiz oldu. U C yine bitiyor arkadaşlar. Aşağısı bunda ikili oluyor mu yani iki yüz oluyor mu acaba? Oluyorsa burada da vermezse tek şansımız orası kalıyor. Hadi be. Hadi dönüyorsun. Döne döne ver şu A K'yi be. Hadi aslanım. Hadi. Hadi. Hadi verdin onu hadi. Vermiyor. Tamam verme istemiyorum ben. İstemiyorum verme. Vallahi iki tane daha mı açabiliyoruz? Şunu bir tane tek vuralım. Şurası iki yüz desin. Geç lan vermeyeceğim nasıl olsa. Evet arkadaşlar şansımıza buradan. Hadi oğlum bu sefer bakıyorum gözlerim içine. Tamam üç metale döndün. Şimdi A K buzu ver. Ne olur bak hadi. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Ulan var ya tamam be. İşte bu be. Geldi be sonunda ya. Ulan var ya tüylerim diken diken oldu. Vermeyecek de çok korktum arkadaşlar ya. Oy. Materyalimiz de oldu baya. Bundan sonra arkadaşlar hemen kılıç kuponu geçiyoruz. Bas. Bas geç geç ne veriyorsan ver ya. Hiç önemli değil ya. Geç lan geç geç. Bir tane de materyal geldi. Ver bir tane daha. Bitti mi lan? U C bitti galiba arkadaşlar. Hiç önemli değil. Hiç. yüz kırk bir. Bas onları da ver. Tekli tekli. Geç. Ver bir tane daha. Bitsin ya. Bitsin ya. Tamam bitti. Hemen ver bakayım şunu. Envanterimiz nerede arkadaşlar? Zaten buz diyarımız vardı. A K. Şey pardon M dört. Heyecandan konuşamıyorum. M dört yükseltilebilir vardı arkadaşlar ama A K'miz yoktu. Bunu da yükselteceğiz hemen. Seviye atlatmaya girelim. Kaç materyalimiz var? on tane materyalimiz var arkadaşlar. Boyamız yeter mi bilmiyorum. Zaten iki, üç, bir dakika kaç tane materyal? iki tane buradan, üç buradan, beş, dört de buradan. Ölüm duyurusuna kadar getirebiliyoruz arkadaşlar şu anda. Başka neler çıktı? Q B Z çıktı, yükseltilebilir. Güzel. Bu mu lan o? Lan güzel değilmiş be. Başka V S S çıkmıştı sanırım.
Zaten S K S'miz vardı ama bu yağma sandığı var mıydı bunda? dört seviye, yok üç seviye S K S vardı zaten arkadaşlar. Bunda seviye atla diyelim. Oo, bunda yağma sandığı da var, güzel. İleride paramız olursa bunu da yükseltiriz. V S S'imiz yoktu, yükseltilebilir. V S S'imiz geldi. Bunda valla bunu hiç yükseltmedim arkadaşlar ya. V S S güzel görünüyor aslında, güzel de yani bilmiyorum. Ona da ilerleyen zamanda bakarız. Hafif makineli bizonumuz yoktu. Bizon da geldi arkadaşlar. Ve başka ne geldi? Burası birikmiş. Şimdi klasik sandık kuponu doksan altı tane var arkadaşlar. Burada da altı tane daha gelmiş. yüz tane mi oldu? Yok lan, yüz iki. yüz iki mi oldu? Aynen. yüz iki tane de klasik sandık açacağız arkadaşlar. Malzeme sandığını birleştir. Biraz da malzeme vardı. Nerede malzeme sandığımız? otuz beş tane de malzeme sandığımız var arkadaşlar. Hemen hızlıca geçelim. Evet arkadaşlar, hemen klasik sandık kuponu açmaya geçiyoruz. Şuradan geçti değil mi acaba bu şu anda? Bir dakika bir test edelim. Bunu geç yapmamıştık ama. on sekiz U C altmış bir U C olmuş. Bir dakika, altmış bir U C olmuş. O benim gözüme batıyor orada. Ver bakayım şuradan. Bas bir tane daha bakayım. Bas bir tane daha. Boya verdi. Neyse. Bir U C'miz <laughs> kaldı arkadaşlar. Ya A K aldım dedim ya. Geri kalan U C umurumda değil. Şuradan hemen iki tane tekli vuralım. Şu geçi kaldıralım. Tamam deyip elli aldık. Tamam eyvallah. Ver o seti de, kıyafetleri de. Ver onu. Tamam. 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 Hepsi tamam. Klasik klasik klasiğimiz burada. Buradan da bir iki tane falan buzlu yer çıkarsa arkadaşlar mükemmel olur. Bir tek daha basıyorum. Geç yapalım onu direkt. Tamam. Bir şey vermeyeceği belli zaten. Günün ilk on onlusunu vuruyoruz arkadaşlar klaslandık. Konuşamıyorum ya. Heyecanlandım vallahi gerçekten var ya. Hadi oğlum. Buradan bir buz diyarı ver. üç materyal daha gelsin buradan. Hadi aslanım. Kıyafet bu vardı zaten herhalde bende. Buradan kapatarak böyle böyle vuralım arkadaşlar. İkinci onlumuz geliyor. on tane onlu açmış oluyoruz arkadaşlar klasikte. İnşallah buz diyarını verir. Hadi oğlum, verdin o M dört buzu. Hadi oğlum. Vermedi. Bir tane de geçti vuralım arkadaşlar. Yine vermedi. Geçmeyelim biz.
Bir tane daha onlumuz geliyor. Ya saçma sapan bir şeyler vermiyor. Bu ne lan? Bunu köpek balığını kim takacak arkadaşlar ya? Evet, bunu okula giderken giyeriz. Vallahi bu da bitiyor. Son altı tane onlu arkadaşlar. Çıktı çıktı. Çıkmazsa da hiç önemli değil ya. dört seviye zaten yapabiliyoruz şu an. Tabi boyamız yeterse. Hadi. Yok. Son beş onlu arkadaşlar. Hadi. Bunların hepsi var ya. Hepsi var. Bu da var değil mi? Var. Olmasaydı ekran düşerdi zaten arkadaşlar. Son dört onlu. Hadi. Yok arkadaşlar. Oradan çıkmayacak. Sağlık olsun. Uzun zamandır biriktirmiştim bunu. Tekrardan biriktirmeye başlayacağım tabii ki bugünden itibaren artık. Normalde bir iki yüz olana kadar açmayacaktım ama bu sandıkları açınca dedim bir açayım. Materyal kasarsak. Ulan bari bir materyal vereceğim. Ha gerçi burada materyal yok. Materyali kaldırdılar buradan ya. Şuna baksana abi. Bu ne? Bu kadar şeyin içinden çıkar mı? Son iki onlu arkadaşlar. Geliyor o da. Öyle böyle bir geçmedi ya. Direkt döndü gitti ya. Evet, son onlumuz arkadaşlar. Ve bastık. Arkadan müzik çalmaya başladı. Buz diyarı mı geliyor? Kıyafet mi geliyor? Bir bok gelmedi. Evet, burası bitti. Keşke arada bir malzeme sandığı açıp bir şansımızı oradan köreltseydik iyi olurdu ya. Şuradan da üç tane de bir onlu malzeme sandığı açalım arkadaşlar. İçinde ne var ne yok hiç bakmadım. Hiç de önemli değil. Geç yapalım hızlıca. Siz de tutmayın fazla. Hemen A K yükseltmeye geçelim arkadaşlar. Evet. Geç. Bas onlu. Ne verdi? Lan bari süresiz ver. Kıyafet veriyorsun orada. Saçma sapan bir şeyler verdi ya. A G D harcayayım derken ha şuradan ne verir buradan? Kesin ya bunu ya bunu verir. Bak saçma sapan bir şey vereceği belli zaten. Oo, kıyafeti verdi, güzel. Zaten şimdi hemen A K yükseltmeye geçelim arkadaşlar. Neredesin lan? Laboratuvar. Bendeki A K, A K, A K. Gördüğünüz gibi bayağı bir yükseltilebilirim var arkadaşlar. En çok istediğim buydu. Ve hemen bir öldürme efektine geçelim arkadaşlar. Seviye iki. Gelişmiş suret. Seviye üç. Ölüm duyurusu. O da geldi. Sonuç emojisine tabii ki materyalimiz yetmiyor arkadaşlar ama ölüm duyurusuna kadar bile olması yeterli şu anda. İlerleyen zamanlarda da fulleriz arkadaşlar bunu. Yine materyali kasarız yeni gelen sandıklarda.
Evet arkadaşlar, seviye dört A K'miz hayırlı uğurlu olsun. Videoyu izleyip beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güzel videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.